Zaten bunların o şeyi şimdi bu e, şeyler şimdi bu alanı tanımaya çalışıyorlar.
Yani.
Ee, biz de e, hadi şöyle yarım saat bir kaçayım Keşan'dan.
İyi yapmışsınız başkanım.
İkinci yarıyı izleyelim dedik ama birinci yarı daha herhalde.
Evet, ilk yarı.
Hayırlısı olsun çocuklar için.
İyi başlamadık.
Hı?
İyi başlamadık.
Olsun. Sonuç önemli değil.
Olsun başkanım. O sonuç değil. Önemli olan, önemli olan şimdi buradaki bir organizasyon, belediye başkanımızın bu organizasyona gelmesi, size moral vermek istemesi, bunlar çok önemli şeyler. Biz şimdi Sayın Başkanım, spora destek veren başkanları çok seviyoruz. Yani bizim böyle bir şeyimiz var. Dün de Salih Bey'le canlı yayındaydık. Ben orada da söyledim. A partisi, B partisi olarak bakmıyorum.
Yok yok.
Sporu kim destekliyor? Ben o belediye başkanımızı destekliyorum.
Sporun sporun partisi olmaz.
Evet.
Sporun eee, tarafı olmaz.
Evet. Çok güzel bir uğraş.
Başkanım, belediye başkanı siyasileri maçlarda görmek çok zor. Ama bir altyapı maçında kilometrelerce geldiniz buradaki takımımızı desteklemek için. Altyapıya destek veriyorsunuz, severek yapıyorsunuz. Ne söyleyeceksiniz? Mesajınız neler?
Tabii Keşan'da bizler eee, belediyecilik yaparken sadece yol, su, asfalt değil derdimiz. Derdimiz şehrin sporu, kültürü, derdimiz şehrin gelişmesi için sosyal faaliyetler gibi gençlik faaliyetleri de bizim derdimiz olmalı. Keşan Spor eee, yoktu biz geldiğimizde göreve.
E, bir efsaneydi ama altı yıl, beş altı yıl kaza nedeniyle ara vermişti. Biz de Keşanspor'un geri dönüşünü sağladık. Geldiğimiz dönemde bütün meclisimizle beraber, ortak kararda bütün partilerin desteğiyle beraber e, Keşanspor'un dönüşünü sağladık. Şimdi e, yavaş yavaş başarılarını izliyoruz. Başarıları için mücadele edeceğiz. Çünkü şehrin dinamikleridir sporcularımız, gençlerimiz. Onların kahvelerden, onların başka olumsuz e, hareketlerinden uzaklaşması, e, spora destek vermek, ekonomiye destek vermek, spora destek vermek, gençliğe destek vermek, spora destek vermek, o şehrin markalaşmasına destek vermektir. Yani kısacası daha söyleyemediğim birçok şey var. Ee, biz e, şehrimizin e, kalkınması için gençlerden başlamamız lazım. Bunu da başaracağımıza inanıyoruz. Bugün Tekirdağ'dayız. Rakiplerimiz bizim kardeşlerimiz. Burada sonuçlar önemli değil. Önemli olan birlik, beraberlik. Ülkemizin de buna ihtiyacı var son günlerde. Yolları açık olsun gençlerimiz.
Spora destek vermeyen belediye başkanlara bir sözünüz var mı?
Ya onlara, onlara tavsiyem olsun ki destek vermeyen demeyelim, destek vermeye davet edelim.
Sisteminiz var mı?
Onları o şekilde nitelendirelim. Ee, yani siyasetin parçası sporu yapmasınlar ama e, siyasetin tamamlayıcısı yapsınlar bence. Yani belediyenin tamamlayıcısı. Belediyeler olmazsa yerel takımlar zorlanır. E, altyapı takımları zorlanır. Bunu herkes bilsin. Bunun için de gençlerimizi sahip çıkmak için başta belediye olmak üzere o şehrin tüm dinamiklerinin sahip çıkmasına davet ediyorum. Belediye başkanlarım başta olmak üzere. Belki farkında değiller ama en azından siz söylediniz diye ben de söylüyorum. Fark ettirmek için sahip çıkmalarını arzu ediyoruz. Temenni ediyoruz, tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederiz.